Özü bariyere çarpmak. Dünümün haznesi gelecekte barikatlar. Dilimin atıfısı paralıyı kör eder o mahallenin çocuğunun ciğerini bali kaplar. Gemide tüm ahali var hadi be yürü kaptan. Hele bir de fukaraysanız ısıtarak ye bir hafta. Yaşamanın amacı nedir aptal? Bataryadan aşağı hip hop devir hafta. Karayan ya ya. Karayan demir atan Angola saksonuyum. Vatikan üretimi cinayete bak ve uyu. Fikir olarak gelecek nesil için ama böceklerinde düşüşsel olarak metamorfozuyum. Pişirilemeyin emeği, pişirilemeyin o yemeğinin ilk tuzuyum. Bana şopis elegansa buyur, arsa kuyu dolu varsa yolu açan bilim adamı gibiyim. Homo sapiens eğlencesidir oyun. Bu şehrin karanlık hipnozuyum. Evrenin gündemi mahallemin gettosuyum. Yaşamanın götürülerini tattım, sevgim pek de soyut. Son savaşta can veren annenin en sinirli çocuğuyum. Halkımı doyur. Asabiyetimin nedeni ceset konvoyu. Magazini bırak gerçeklerime soyun. Ah. Gönder baba. Gönder küçük. Eyo Fiskos. Hadi bakalım. Bıraktım hakkı flowlar birleştiler. Eğer ki mevzu bahis webse dinlemek birleştirer. Bileti kadar.